Brolarım, natürel gelişimden herkese sevgiler, saygılar. Küçük bir video çekmek istedim. Normalde çekmeyecektim ama çekmek istedim brolarım. Şimdi benim bu laflarımın hepsi ortaya olacak. Kimseye kesinlikle şahsına bir laf etmeyeceğim. Etmeye de zaten benim bir hakkım yok. Zaten bu zamana kadar da videolarıma bakarsanız kimsenin de kötü bir aleyhine bir video çekmedim ki benim aleyhime konuşmalar olduğu halde gerek yok ama kardeşlerim kendimizi bozmaya gerek yok. Ben primciyim. Bak ben bunu açık ve net söyleyebilirim. Bu YouTube camiasında olup kendi özgün içeriklerini çekmeyip başkalarının isimlerini kullanarak ya da başkalarına atımlarda bulunan herkes primcidir kardeşlerim. Ben de çok büyük bir primciyim, bunu kabul ediyorum. Ama dediğim gibi kimseye bir laf söylemiyorum. Sadece bu videoyu çekmek istedim. Yani bir şey yapıyorsan, primin altına giriyorsan primcisindir. Bak ben de diyorum, ben de primciyim yani. Doğruları konuşmak gerekiyor. Ben ne yapıyorum? Cenk abinin videolarını yapıyorum değil mi? Ama şöyle bir olay var. Ben videoyu çekmeden önce Cenk abiye söyledim. Çekebilir miyim? Hakkınızda video yapabilir miyim abi? Onunla zaten daha öncesinden konuştuk. Yap dedi kardeşim. Bana kalkıp da deseydi yok kardeşim yapma, iyi veya kötü video yapacaksan yapma deseydi yapmazdım kardeşim. Yapmam yani. Ama bu şekilde yapmam bile primdir yani. Bakın YouTube camiası, sosyal medya primdir. İyi veya kötü herkes yorum alır. Ben de iyi veya kötü yorumlar alıyorum. Adamlar benimle makara geçiyor. Adamlar bana kötü atımlarda bulunuyor. Ama herkesin benim başımın üstünde yeri var. Sıkıntı yok. Kimseye kalkıp da yorumlarda bana yapılan kötü yorumlarda altına yorum yazdım yani kötü bir şekilde. İşte hayırdır gibisinden, sana ne gibisinden, neden bunu? Yani kalp atarım, ok derim, tamam derim. Çünkü neden? Yapılabilir yani. Eğer sen herkese açık bir video paylaşıyorsan her şeye katlanmak zorundasın yani. Ha ben kimseye kalkıp da bir şey demiyorum gibisinden de kimse beni korkak algılamasın. Ya da birisinden korktuğum falan filan yok. Yani hayatta verebileceğimiz tek şey canımız yani. Benden bir tek canım gider yani. Onun haricinde zaten denilecek bir şey yok. Ben sosyal medyayı seviyorum. Video çekmeyi de seviyorum. İnsanlardan iyi yorumlar almak, insanlarla tanışmak, insanlarla dost olmak bu benim için çok önde gelen bir şey. Ki oluyoruz da Instagram olsun, WhatsApp olsun, YouTube olsun. Bütün kankalarımla konuşuyorum. Ha, onun haricinde dediğim gibi Cenk abi için videolar yapıyorum. Kendisinin onayını alarak videolardan atımlarda bulunuyorum. Yani bana dediğim gibi deseydi ki yok kardeşim sen çekemezsin video gibisinden gerek yok. Tabii ki de çekmem. Şimdi bir tane kardeşimiz, ismini vermeyeceğim çünkü o yanlış algılıyor. Sorun yok. Ona saygım sonsuz. Onun hakkında onun kanal ismini kullanarak daha da video çekmem. Neden? Çekmemden demek ki rahatsız oluyor. Ha, onun hakkında da kötü bir videoda bulundum mu? Kötü bir atımda bulundum mu? Kesinlikle bulunmadım ki beni bilen bilir. Ben normalde makara kikiri seven bir insanım. Ha, normalde tabii ki ciddi olunacak yerlerde de çok ciddi olurum yani. Hiç sıkıntı değil. Ha, ben zaten dediğim gibi eğer yani bu tarz hani olaylar oluyor ya işte o buna bu buna. Yani ben sıcak bakmıyorum.
Cenk abiyi seviyorum ama şu da değil yani, ben hiç her zaman videolarım Cenk abinin %100 haklı olarak, haklı olduğu için onu savunmuyorum yani. Tabii ki şeyleri var ama doğruları da var yani. Herkes eksilerden bahsediyor. Sıkıntı yok ama İnşallah bu boks maçı olur. Boks maçı biter. Konular kapanır. Herkes kendi işine bakar. Herkes kendi alanında, kendi özgün içeriklerinde kendini geliştirir inşallah. Hani bu şekilde bunu çekmek istedim. Onun haricinde o ona atıyor, bu buna atıyor. Doğan abiye kalkıyorlar, birileri bir şeyler diyorlar falan filan. Yani anlamıyorum yani. Çok saçma geliyor, anlıyorsunuz mu buralarım yani. Tamam bir şey var, konuşuldu bitti. Her taraftan susulması gerekiyor. Olur, yapılır, biter. Yani olay bunu gerektiriyor ama kimse bu şekilde yaklaşmıyorlar. Ondan sonra bana da diyorlar. Ama ben her zaman şunu diyorum kardeşlerim, ben primciyim. Bakın Cenk abi ismini kullanarak ben prim yapıyorum. Ki YouTube'da dediğim gibi tekrardan bunu tekrarlayacağım. Kendi özgün içeriklerini çekmiyorsan sen de prim yapıyorsundur. Yani konu ne olursa olsun. Konu ne olursa olsun. Ya böyle bir video çekmek istedim.